Bir zaman Rabbin meleklere demişti ki, ben kuru bir balçıktan, şekil verilebilen kara balçıktan bir insan yaratacağım. Onun yaratılışını tamamlayıp ruhumdan üflediğimde önünde secdeye kapanın. Bunun üzerine İblis dışında bütün melekler hemen secde ettiler. O secde edenlerle birlikte olmayı reddetmişti. O zaman Allah dedi ki, ey İblis! Secde edenlerle birlikte olmayışının sebebi nedir? İblis dedi ki, kuru bir balçıktan, şekillenmiş kara balçıktan yarattığın bir insana secde edemem. Allah dedi ki, öyleyse çık buradan. Çünkü sen kovuldun. Bu yüzden hesap gününe kadar hep lanetli olarak kalacaksın. İblis dedi ki, ey Rabbim! Öyleyse insanların yeniden diriltilecekleri güne kadar bana süre ver. Allah buyurdu, sen zamanı bilinen bir güne kadar süre verilenlerdensin. İblis dedi ki, ey Rabbim! Beni azdırmana karşılık ben de yeryüzünde onlara kötülüğü süsleyeceğim ve onların içinden senin gerçek kulların dışında hepsini mutlaka azdıracağım. Allah dedi ki, benim gerçekleştirmeyi üstlendiğim dosdoğru yol budur. Senin sana uyan azgınlar dışında kullarım üzerinde hiçbir gücün olmayacaktır. Onların hepsine vaat edilen yer cehennemdir. Onun yedi kapısı vardır ve kapıların her birinden girecek olan belli bir grup olacaktır. Allah'tan korkanlara gelince, onlar cennetlerde ve pınarların başında olacaklardır. Oralara güven içinde, selametle girin denilecektir. Biz onların göğüslerindeki kin ve nefreti çıkarıp atmışızdır. Böylece onlar kardeşler olarak divanlar üzerinde karşı karşıya oturacaklardır. Orada onlara yorgunluk dokunmayacak ve oradan çıkarılmayacaklardır.